Volta V T bir. Şu anda bunu e, ekranı sıkıntılı, arızalı. Anakartı ekranını çıkarttık. Ayarlı güç kaynağımıza bağladık. Şu anda otuz beş volt verdik. Anakart ve ekranı. Açınca şöyle sıkıntısı var. Ekran gelmiyor, sürekli ötüyor. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi kapandı. Şimdi bunu çıkartıp başka sağlam ekranda deneyeceğiz. Karttan mı, ekrandan mı anlamak için. Gördüğünüz gibi başka ekranda şarjını da doğru gösteriyor. otuz beş voltajda zaten iki dişi olacak. Modu da değişiyor. Ve kapanması da çalışıyor. Tekrar açıyorum. Sıkıntı yok. Yani anakart sağlam. Ekranda sıkıntı var. İnşallah bunu da tamirini yapacağız. Sonra sahibine, müşteriye yani teslim edeceğiz. Olursa inşallah. Şu anda arızası tespit edildi. Mikro işlemcisi patlamış bunun. Şu kontroller iki tane delik olmuş. Bu kontrollere yani değişmesi lazım işlemcisini. O zaman inşallah tekrardan canlanacak dashboard. Evet arkadaşlar, şu anda ekranla tamirini bitirdik. Hiçbir sıkıntısı şu anda çalışıyor inşallah. Şimdi e, bu ekranı scooter'da yani test etmemiz kaldı. Onu da deneyeceğiz. Kapanması da çalışıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda scooter'a bağladık. Normal modu değişti. Yani eco mod ve normal mod. Kapanması da çalışıyor. Açılması da çalışıyor. Şimdi motoru deneyeceğiz. Hız sabitlendi.
Tamam, İnşallah hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlar, sizde de tamire ihtiyacınız olursa yerimiz Kocaeli İzmit'te. Dükkanın dış görüntüsü Tuning House Everest. Dükkanımızda elektronik tamiri, üç tekerli, iki tekerli, çocuk arabaları, yani elektrikli araçlar, elektrikli bisiklet olsun, scooter olsun fark etmez. Piller toparlıyoruz, test ediyoruz. Yeni batarya isteyenlere ya da bataryasını test ettirmek isteyenlere herkese yardımcı oluruz inşallah. Burada elektronik anakartlar, ekranlar tamiri. Burada da batarya işlemleri. Ee, bazı yedek parçalarımız da var. Yoklarında sipariş ederiz, gelir. İhtiyacınız olursa e, yeriniz İstanbul'da, Ankara'daysa sıkıntı yok. Aras Kargo'dan e, gönderim sağlayabiliriz yani. Aras Kargo'dan ücretsiz alıcı ödemeli şeklinde anlaşmalı kargo üzerinden gönderebilirsiniz. Ve e, ayrıca e, yazılım ve modifiye işlemleri de var. Skuterinizi, aracınızı hızlandırmak isterseniz bu işlemleri de yapıyoruz. Tabii ki bunlar biraz bütçe ister. Yine de e, videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimizi bırakıyorum. Oradan iletişime geçip ücretini öğrenebilirsiniz. Hangi marka model skuteriniz varsa ona göre fiyat çıkacak.